Çivril ilçesi sınırlarında kalan ve yaklaşık 66 kilometre karelik alanı kapsayan Işıklı Gölü'nde bu yıl avcıların ağlarına çok sayıda kerevit ve turnanın takılması yüzleri güldürdü. Beydilli köyünde balıkçılık ve restoran işletmeciliği yapanlar bir yıl öncesine kadar kerevit ve turna popülasyonunda büyük düşüş yaşandığını belirtip Işıklı Gölü'nde yaban hayatı yeniden canlandığını ifade ettiler. Balıkçılık yaparak geçimini sağlayanlar 5 yıl önce mantar hastalığı nedeniyle çok sayıda tatlı su istakozu olarak da bilinen kerevitin öldüğünü dile getirdiler. Bu sebeple Denizli'nin Çivril ilçesindeki Işıklı Gölü'nde kerevit ile turna popülasyonunun artması yöredeki balıkçılarla olta avcılarını sevindirdi.